Şimdi bu yazın muhtemelen en gözde eğlencesi olmaya aday bir icadın görüntülerini getireceğiz ekrana. İngilizce adı flyboard. Henüz Türkçesi yok ama çok dikkat çekeceği kesin.
Yunus gibi yüzmek, denizin üzerinde yürümek artık mümkün. Bunu mümkün kılan Fransız bir adrenalin tutkunu tarafından geliştirilen flyboard.
İki şekilde kullanılabiliyor. Tamamen e, kontrol sizde, bir de amatörler için e, direkt jet ski, deniz motosikleti üzerinde olan kişi sizi yönlendirebiliyor.
Flyboard, su jetleriyle donatılmış bir deniz motosikletinin arkasına hortumlarla bağlanıyor. Jetlerin püskürttüğü suyun basıncıyla da kullanıcısını on metreye kadar havalandırabiliyor. Alanya'da ilk kez tanıtıldı flyboard. Bu yüzden operatörü biraz acemi. Anavatanı Fransa'da kaydedilen bu görüntülerse bu su oyuncağının marifetlerini daha iyi anlamayı sağlıyor. Flyboard, turistik beldelerde bu yazın gözde oyuncağı olacak gibi görünüyor.